Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler, siz?
İyiyiz biz de. Teşekkürler.
Sağ olun.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim. İyiyim. Ben çok heyecanlanıyorum ya. Sizi görünce ne söyleyeceğimi bilmiyorum.
<laughs>
İyiyim. Öyle bir çıktım dışarı. İşte o kadar. Melih'le birlikte.
Dizi de sanırım diziden de bir ayrılma durumunuz oldu.
Evet, aynen.
Neler söyleyeceksiniz? Güzel bir sezonları geride bıraktınız siz de.
İyi oldu yani. Birazcık yorulmuştum, dinleneceğim. Çok keyifli bir süreç oldu benim için.
Hı hı.
İşte o kadar. Hop.
Aman.
Kaçayım mı artık?
Bir tatil falan olacak mı peki yazın? Düşündünüz mü?
Şimdi daha buradayım. Birazcık burada olacağım.
Hı hı. Yani en sonda işte pek konuşamadığımız için Furkan Palı ile bir aşk iddiası çıktı.
Tamam.
Bir doğruluk payı var mıdır bununla ilgili?
Eve geç kaldım, ne olursunuz. Benim yani zaten ben evden çıkmayan bir insanım, çok şey oluyorum böyle sorular sorduğunuz zaman.
Hı hı. Doğruluk payı var mı peki aşk iddiası ile ilgili?
Ne olur.
Hayırlı olsun diyelim o zaman.
Hayır, hayır, <laughs> görüşürüz, bay bay.
<laughs> Hayır, hayır. Hemen ön taraf. Ben bekliyorum aracın başında. Hadi gidelim ya. Kestim.